on iki askerimizi şehit verdiğimiz P K K terör örgütünün hain saldırılarında Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail İstihbarat Servisi Mossad elinin olduğu düşünülüyor.
MİT saha ajanları harekete geçti. Tüm altyapı tesisleri nokta atışıyla imha edildiğini söyleyelim ve bu kapsamda elliye yakın hedef vuruldu.
Kamışlı'da bir araya gelen terör örgütü destekçileri bir basın açıklaması yapmaya çalıştılar. Savaş uçaklarının saldırıdan hemen sonra Suriye'deki petrol tesislerini imha etmesi de Amerika Birleşik Devletleri'ne cevap mıydı?
Daha önce söylemiştim, yine söylüyorum. Bunların alayının aklını alırım. Bunların alayının aklını alırım.
Bu konu biraz hassas olduğu için hem bekletme kararı aldık hem de daha fazla araştırma gereği gördük. Neyden bahsediyoruz? Son yaşadığımız saldırı olayını Gazze'den bağımsız düşünmek, sahayı iyi analiz edememek demektir. Malum İsrail orada bir takım inançları uğruna bir şeyler yapıyor. Çoluk çocuk demeden herkesin hayatını elinden alıyor. Yetmiyor, dönüp Suriye'ye saldırıyor. Ki arz-ı mevut sürecini daha da hızlandırabilsin. Bu da yetmiyor, dönüyor Türkiye'ye saldırıyor. Diyor ki sizin ülkenizde de operasyon çekeceğiz. Hem de Mossad aracılığıyla. Türkiye diplomatik olarak gerekli cevabı veriyor ve belli bir süre sonra Suriye'deki bu acı olayı yaşıyoruz. Bütün askeri uzmanların, stratejistlerin hemfikir olduğu bir konu var ki örgüt normalde kışın saldırmaz. Hele bu kadar sisli bir havada elinde ekipman olamayacağı için daha hiç saldırmaz. Bu saldırıyı birileri resmen hazırlamış. Ellerine gerekli teknik ekipmanı vermiş, teknolojiyi vermiş ve Türk askerinin üstüne saldırtmış. Mossad olayının hemen arkasından olması kimi işaret ettiğini açık bir şekilde ortaya koyuyor. Zaten bu yapıyı yıllardır orada besleyen, büyüten devletler belli. Hatta bunun başını çeken devlet de belli. Orada kukla bir yapı olacak ki arz-ı mevut hayallerine daha rahat ulaşabilsinler. Bu saldırı sonrasında Türk devleti, Türk istihbaratı ve Türk ordusu o kadar planlı, programlı ve taktiksel hareket etti ki onların vurulması imkansız olan birçok sahası Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından yerle bir edildi. Bunların başında da petrol sahaları geliyor. Çünkü örgütün ve Amerika'nın kontrol ettiği petrol sahaları aynı zamanda çok çok büyük bir para kaynağına tekabül ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri eskiden şöyle yapardı. Karakollara bir saldırı olduğunda uçaklarını kaldırır, sadece mağaralara vururdu. Oysa şu an o kadar stratejik hareket edildi ki mesaj direkt yerine ulaştırıldı. Amerika'nın kontrol ettiği petrol sahaları, mühimmat depoları, elektrik santralleri yerle bir edildi. Ve sadece Milli İstihbarat Teşkilatı bir gün içinde elli büyük hedefi vurdu. Yani Türk devleti kuklayla değil, kuklayı oynatanla uğraşıyor. Hem sahada hem de masada. Bunun bir adım sonrası ki o adım İsrail bu topraklara yaklaştığında olacak. Amerikan üsleri direkt hedef alınacak. Bunun yanı sıra Esad da hedef alınacak. Çünkü Esad'ın da İsrail'le birlikte hareket ettiğini herkes biliyor. Dün gece itibariyle İsrail tekrar Şam'ı hedef aldı. Birçok noktayı vurdu. Ama Esad'dan hala tık ses yok. Tek başına bu tablo bile her şeyi açıklamaya yetiyor. Bir dipnot. Videomuzun başında kısaca bu görüntüyü size göstermiştik. Basında çok fazla yer bulmadı. Lakin Türk Silahlı Kuvvetleri aynı anda kaç tane hedefi birden yerle bir etmiş ki o esnada basın açıklaması yapmaya çalışan örgüt mensupları patlama seslerini duyunca mikrofonları ortada bırakıp kaçıyorlar. Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk Devleti ve Türk İstihbaratı zaten bu tip kişilerle vakit kaybetmez. Vurur geçer. Bunu hepimiz biliyoruz. Ancak şu anda en büyük sorun olarak gördüğümüz ve her araştırmamızda da karşımıza çıkan bir gerçek var ki Türkiye'nin içinde teröre destek verenlerin ne olacağıdır. Azımsanmayacak bir rakamda insanın oy vererek, destek vererek, rengini hiç saklamadan belli ederek Türk milletinin meclisine kadar girip oradan Türk ordusuna, Türk devletine iftiralar savurmalarıdır. Hatta yıkmaya çalışmalarıdır. İşte birçok insanın da yanıldığı nokta burası. Meclisin içindekiler sadece birer kişi. Ve herkes diyor ki bunlar meclisten atılsın. Elbette atılsın. Ama onlara destek verenler yenilerini sokmayacaklar mı? Neticede bir öncekiler buraya uzaydan gelmedi, değil mi? Bunlara birileri oy ve destek vererek parlamentoya soktu. İşte biz bu soruyu sorup buna cevap aramadığımız sürece bu işin kökünü kazıma imkanımız da yoktur. Belli bir noktaya kadar biter ama içeride her an patlamaya hazır bir tehlike var demektir. Yani şöyle anlatacak olursak, İsrail Suriye'ye kadar geldi diyelim. Bir düğmeye basarak Türkiye'nin içindeki teröre destek verenleri harekete geçirebilir mi? Geçiremez mi? Biz bu sorunun cevabını arıyoruz. Ve bunu da videomuzun yorum yerine yazmanızı rica ediyoruz. Çünkü sizin de fikirlerinizi merak ediyoruz. Neticede bu vekillere destek veren çok büyük bir oluşum var. Kurtuluş Savaşı da bunun en güzel örneğidir. Ayaklanmalara şu anda baktığınızda nerelerin ayaklandığını, aynı anda kaç ayaklanmanın çıktığını ve Türk askeri cephedeyken ayaklananların masum sivil Türkmen ailelere neler yaptıklarını hepiniz biliyorsunuz. Bunun yine aynısının olmayacağını hiç kimse söyleyemez.
Çünkü Türkiye ne zaman dış bir tehdit altında kalsa dışarıdakiler her zaman içeriye oynuyor. Zayıf noktayı iyi biliyorlar. İçeride de oynamaya müsait bir yapı var demektir. Bu bugün de aynı.
Daha önce söylemiştim. Yine söylüyorum. Bunların alayının aklını alırım. Milli Savunma Bakanımızın, Milli Savunma Bakanımızın, Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Heyeti'nin, kahraman asker ve polislerimizin sonuna kadar millet olarak arkasındayız.
Biz bugün Suriye'de, Irak'ta sadece bir örgütle uğraşmıyoruz. Biz aslında o sahada bizzat Amerika ve İsrail'le savaşıyoruz. Yani Gazze'deki savaşın bir kolunu da biz burada veriyoruz ki emellerine ulaşamasınlar diye. Eğer Türkiye Suriye'de, Irak'ta mutlak hakimiyeti sağlayıp hakkı olan, çalınmış olan mallarını geriye alırsa arz-ı mevut tamamen biter. Türkiye bunu yapabilir mi? Emin olun istihbaratı da, ordusu da, devleti de bunu yapabilecek güçtedir. Çünkü daha büyükleriyle uğraştık. Bunun için tek dikkat etmemiz gereken nokta içerisidir.
Bunların alayının aklını alırım.